Kalk.
Merhabalar dostlar.
Kalk. Kalk.
Bugün sizlerle beraber
Bitmişken Minecraft'ın bir yanardağ biyomu olsa ne olurdu?
ne yapıyoruz?
Zirvesinden lav fışkıran ve zaman zaman patlayan volkanlar. Bu eğlenceli bir fikir olsa da sunucu müsaitken oyunu bitirdiyseniz ve bir yanardağ patlaması yaptığınız her şeyi yakarsa sizi çileden çıkarır.
Biliyor musunuz? iki bir dört dört.
Böyle düşününce yanardağların oyuna neden eklenmediğini anlayabilirsiniz.
Hadi ben fırlat.
iki bir dört dört.
Aynı nedenden dolayı mobları ve blokları uçuran hortumlar oyuna hiçbir zaman eklenmeyecek. Lav fışkıran yanardağları veya hortumları engellemek için size bir asa lazım olabilir.
Hayır, televizyon açmayın dedi anneanne.
Ancak oyunun geliştiricileri oyunda zaten büyülerin olduğunu ve oyuna benzer şeyleri eklemekten kaçındıklarını belirtti. Bir başka reddedilen fikir ise oyuna sesli sohbetin eklenmesiydi. Ancak sanırım Discord'u kullanmaya devam etmen gerekecek. Çünkü Mojang oyuna sesli sohbeti eklemeyecek. İstersen bizim Discord sunucumuza katılabilirsin. Çok eğlenceli bir ortam var ve linki açıklamada. Eğer ki oyuna sesli sohbet eklenseydi arkadaşlarınızla rahatça oyun içinden sohbet edebilirdiniz. Tabii ki bunları modlarla yapabiliyorsunuz. Ancak oyun içinde entegre olsaydı daha rahat olurdu. Gerçi bu sayede patates mikrofonu olan insanlarla karşılaşmıyorsun.
Arkadaşlar.
Şimdi gerçeklik takıntın yoksa Mojang'ın reddettiği bu fikirden dolayı mutlu olacaksın.
Arkadaşlar.
Mojang'dan istenilen şey yağmur yağmaya başladığında meşalelerin sönmesiydi. Eğer ki bu oyuna eklenseydi meşaleler söndüğünde tekrar yakmak çok fazla uğraştırırdı.
Taktım. Taktım.
Bu özellik aslında bir Nisan
Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Yine sizlerleyiz bulutlarda. Dur bir sen şunu açmadan dur.
bir zaman ana oyuna eklenmeyecek. Gerçi ana oyuna bu özellik eklenseydi daha çok ışık taşı veya fener kullanırdık. Bir Minecraft oyuncusu renkli portal fikrini oyun geliştiricilerine sunduğunda bunu eklemeyi planlamıyoruz cevabını aldı. Bu olaydan tam iki ay sonra bir Nisan güncellemesinde oyuna portalların rengini değiştirmenize izin veren bir güncelleme geldi.
Dur Bulut, sen şuraya geç. Sen şuraya geç orada, tamam mı?
Ancak tabii ki bu bir Nisan sürümüydü. Ana oyuna eklenmedi. Amatistleri kullanarak yapabileceğiniz çok az aletin olması üzücü.
Ay.
Önceden Mojang'ın amatistler için farklı planları vardı. Mesela zırh veya alet yapabilmek gibi. Ancak bu fikir sanırım daha sonradan akıllarına yatmamış olacak ki bunları eklemediler. Minecraft'taki fener duvara konulabilseydi birkaç farklı tasarım seçeneğimiz daha olurdu.
Arkadaşlar apendix izliyoruz. Şurada bir yerde bak.
Ancak Minecraft'ın sanat yönetmeni bunun bilinçli bir tasarım kararı olduğunu söyledi.
Şurada bir yerde arkadaşlar.
Yani kısacası oyun tasarımcıları sadece meşalelerin duvara konulmasını istiyormuş.
Tam şuradaydı. Tam burada.
Oyunda ulaşımı kolaylaştırmak için araba eklenmesi güzel olur muydu? Bana kalırsa olmazdı.
Aa, aa saçım ya yapma Bulut ya.
Yani oyunun doğasına uymuyor bir kere. Mojang da böyle düşünmüş olacak ki oyuna araba eklemeyi reddetti.
<laughs> Arkadaşlar şunu videoyu paylaş.
Bedrock sürümünde kazanlardaki suyu boyayabilirsiniz.
Kalk.
Ama suyu kova ile aldığınızda boyadığınız hali gelmiyor.
Kalk.
Açıkçası bunu eklemeyi reddetme sebepleri her bir renk kombinasyonu için oyuna kova eklemeleri gerekiyor.
Arkadaşlar. <laughs> Kaçamıyorum.
Yani bu yüzden oyuna on altı farklı su kovası eklenmiş olurdu.
<laughs> Bulut dur, bırak bırak.
Şu an bile oyunda on farklı kova çeşidi varken böyle bir şey yapmak saçma olurdu.
Bak sen de video çekme be. <laughs> Ay abi ya.
Mojang'a katılıyorum. Oyuna önceden susuzluk eklenmesi isteniyordu ancak bu fikir beraberinde oldukça büyük bir tartışma.
Appendix bile izletmiyor ya.
Oyun halihazırda açlığımızı takip ederken bir de susuzluğumuzu takip etmek çoğu oyuncuyu oyundan uzaklaştırır diye düşünüp fikri reddettiler.
Evet gösteriyoruz.
Zaten bu tarz bir isteği olan kişi mod kullanabilir. Bir sürü iksire sahip olmak envanterinizi gerçekten karışık gösterebilir. Envanterinizde devasa olmadığına göre bazı iksirleri karıştırma fikri ortaya çıktı. Sonuçta Örs'te büyüleri birleştirebiliyoruz.
<laughs>
Kazanlarla da büyüleri birleştirmeliyiz.
Hadi git.
Bu fikir Mojang'ın da aklına yatmış ki bir yere kadar prototip aşamasındayken reddedilmiş. Reddetme gerekçeleri de gerçek hayatta iki ilacı karıştırmanız nasıl etkileri birleştirmiyorsa oyunda da bunun mantıksız olduğunu söyleyerek reddettiler. bir nokta on dokuz güncellemesinde gelen antik şehirde hazine arıyorsun ve Warden'ı kızdırdın. Kaçmaya başlarken aniden bulunduğun yerde sıkışıp kaldın. Böyle bir şey yaşamamanız için Mojang oyundan bu sculk tuzağını kaldırdı. Bu tuzağın temel amacı üzerine bastığınızda dişleriyle bulunduğunuz yere hapsetmekti. Daha sonra geliştiricilerden biri bu tasarımdan memnun olmadığını, bu yüzden oyuna eklemediğini ve bir daha asla göremeyeceğimizi söyledi. Baltayla odunu soyduktan sonra ağaç kabuğu nereye gidiyor? Ağaç kabuğundan odun kömürü yapmak veya kağıt elde etmenin alternatif bir yolu olabilirdi. Ne yazık ki ağaç kabuklarını oyuna ama reddedildi.
Gel. Ana!
Bir kömürü fırına koyduğumuzda fırının içinde kömür bekliyor.
Anne! Baba.
Ancak büyü masasına lapisi koyup işimizi bitirdiğimizde lapis envanterimize geri döner.
Anne! Bak baba. Anne! Anne! Anne!
Oyuncular lapisi büyü masasına yerleştirdiğimizde orada.
Arkadaşlar.
Yani bence bu fikir oldukça mantıklı.
Bana bana.
Sonuçta büyü masasında lapisi yerleştirebileceğiniz bir yer varsa orada durabilir.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bu sayede de sürekli lapis taşımak zorunda kalmayız.
Kapatamadım, kapatamadım.
Ancak oyun yapımcıları büyü masasının bu şekilde gözüktüğünü
Arkadaşlar görüşürüz.